Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem patiklerde hem de çoraplarda en çok kullandığım ve çok yakıştırdığım kordon bağcık yapımını paylaşacağım. Adına gerçekten yakışır bir bağcık arkadaşlar. Yani kordon gibi kordon diyebilirim. Zincirle yapılan kordonlar çok basit kalıyor. Ama bunlar gerçekten hazır gibi ve çok muntazam duruyor. Hem tığ ile hem de şiş ile yapabilirsiniz bu bağcığı. Şimdi hazırsak yapımına başlayalım. Şişle yapacaksanız şişlerinizin bu şekilde iki ucunun da açık olması gerekiyor. Ben genelde şişle yapıyorum. İpimin kalınlığına göre 3 ya da 4 tane ilmek atacağım. 4 tane ilmek attım. Ve bu şekilde diğer uca ilmeklerimi kaydırıyorum. Ve düz olarak örüyorum. 4 ilmeğimi düz olarak ördüm. Tekrar şişimin ucuna kaydırıyorum. Her sıramızda düz olarak öreceğiz. 4 ilmeğimi düz olarak ördüm. Tekrar uca kaydırıyorum. Bir düz olarak örüyorum. Kaydırıyorum. Ve düz olarak örüyorum. Sürekli aynı işlemi yapacağız. Biraz zahmetli ama sonuç gerçekten çok güzel. Dediğim gibi her sıramızda düz olarak örüyoruz. 4 ilmeğimi düz olarak ördüm. Kaydırıyorum sona ve tekrar ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Kaydırıyorum ve düz olarak örüyorum. İstediğimiz uzunluğa gelene kadar şişle bu şekilde yapıyoruz kordonumuzu. Tığ ile yapılanı da göstereyim arkadaşlar. 3 tane zincir çekiyorum. Ve tunus işi yapar gibi ilmeklerimi tığımın üzerine topluyorum. Son aldıklarımı çıkarıyorum. Ve tekrar içlerinden ilmek alarak tığımın üzerine topluyorum.
Çıkarıyorum. İlmeklerimi tekrar tığımın üzerine topluyorum. Çıkardım. İlmeklerimi tığımın üzerine topluyorum. Bu da bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. En son kapatma işlemimizde daha ince bir tığ ile tamamının içerisinden geçerek bu şekilde yapıyoruz. Ve bir tane zincirle de sabitliyoruz. Baştaki ve sondaki ipimizi de kordonumuzun içinde kalacak şekilde gizleyeceğiz. Kordonumuzun içindeki boşluğa giriyoruz. Ve ipimizi bu boşluğun içerisinden geçiriyoruz. Bu şekilde yürüteceğiz arkadaşlar ortaya kadar. Yani biraz yürümesi yeterli. Bu kadar yeterli. Diğer tarafı da aynı şekilde kordonumuzun içine girerek alıyoruz. Ve hiçbir şekilde belli olmuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Ben kordonumu genelde şiş kullanarak yapıyorum. Tığ ile olan gerçekten daha uzun sürüyor. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.